Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde sürülebilir kahvaltılık çikolata hazırlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi ekmeğimizin üstünde hazırlamış olduğum çikolatamı sürdüm. Yapım aşamasına başlıyoruz. Öncelikle temiz bir kavanoz alıyoruz arkadaşlar. Kavanozun içinde yapacağız çikolatamızı. Kavanozumuzun içine bir bardak süt ilave ediyoruz. Yapımı oldukça kolay olan e, katkısız doğal ev yapımı e, sürülebilir çikolata yapacağız arkadaşlar. Bir bardak sıvı yağımızı ekliyoruz. Dışarıdan alınan çikolatalardan daha da lezzetli oluyor arkadaşlar. Ee, evde çocuğu olan ailelerimiz için gayet mantıklı ve doğal bir çikolata yapımı. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ben beş yüz gramlık kavanozda yaptım arkadaşlar. Daha büyük kavanozlarda yapmak isterseniz miktarı çoğaltabilirsiniz. Daha küçük kavanozda yapmak isterseniz miktarı azaltabilirsiniz. Şöyle bir çırpıcıyla karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakaomu da ekledikten sonra önce el çırpıcısıyla malzemeler birbirine karışana kadar elimle çırpıyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar kıvamını ve dokusunu göreceksiniz. Oldukça kolay olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Şöyle bir çırptım, malzemeler birbirine karıştı. Artık blenderımla koyulaşana kadar çırpmaya devam edeceğim. Koyulaştıktan sonra çırpma işlemimi bitireceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yazmayı, bildirim sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayalım. Tamamen koyulaşana kadar blenderımızda çektiriyorum. Daha önce evde çikolata yapımı olur mu diyen arkadaşlarımız için kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Doğal, katkısız, evde sürülebilir çikolata elde ediyoruz arkadaşlar. Yapımı da oldukça kısa sürede hazır olan bu tarifi denemelisiniz. Denedikten sonra yorumlar kısmına görüşlerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yaklaşık beş dakika kadar çırptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çırpma işlemi bitti. Bütün malzemeler birbirine karıştı. Hatta e, katılaştı. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu.
Kaşıkla da gösteriyorum arkadaşlar kıvamını. Şu anda biraz daha e, sert olma, olmadı arkadaşlar. Şu anki kıvamı bile çok güzel. Ama ben e, buzdolabına da kaldıracağım. Gayet güzel yoğunlaştı. Buzdolabına kaldıracağım. iki saat, en az iki saat dinlendireceğim. Katılaşmasını sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi henüz dolabıma atmadım. Dolabıma attıktan sonra biraz daha e, koyulaşacak ve daha da güzel olacak. Evet, iki saat buzdolabında dinlendirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha da koyulaştık ve daha da katılaştı. Daha güzel olduk. Kıvamı bu şekilde oldu. Kaşıktan zor düşüyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel, çok lezzetli, katkısız bir çikolata yaptık arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.